Bu işte maşallah'ın kaynananın şeyidir işte.
Evidir.
He, evi bu. Biz aldık onları herhalde diğerleri.
Ha,
İşte şimdi kardeşi var ya.
evet. Hı hı.
Burada yaşıyor işte.
Aa,
Ama o diğer evler biz yaptık.
Yes geldi.
Bu oda tek tek bir de bu.
hı hı.
<laughs> Eski.
Sen kaç senedir bu köydesin?
Vallahi ben 15 yaşında buraya gelmişim.
Hiç büyük şehire gitmedin.
Evet, gezmeye gitmişim. Kızım İstanbul'da. Sonra diyeyim Almanya'ya gitmişim.
Aa, güzel.
Şeye gezmişim yani.
Hı hı.
Çocuklar orada. Elazığ'a gitmişim öyle de. Misafir olarak.
Aynen gezmeye.
Hı. Şimdi gidiyoruz, gündem diyorum.
Abi sen istiyorsan biz gidip hemen geri geleceğiz, olmaz mı? İstiyorsan?
Ya zaten siz amcalara şey yapın, ben de arabayı çıkaracağım, bu tarafa doğru geleceğim.
Nerede?
Tamam abi.
Sıkıntı yok, sen şey yap.
Sen dön gel oraya.
Şimdi amcam bu Kimsor köyü
Ben hep geliyorum buradan.
Haydi gelen oğlum.
değirmene doğru gidiyoruz yavaş yavaş.
Görüşürüz Nere. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz. Siz de Allah'a emanet ol. Haydi güle güle.
Evet, çamurdu işte, devlet bir şey olmaz biraz.
Hiçbir şey olmaz.
Toprak iyidir, toprak.
Devlet niye burayı yapmıyor?
Vallahi yaptı.
Kürt köyü diye mi yapmıyor?
Yok yok. Ya biz Kürtler de hain olmuştur.
Öyle. <laughs>
İkisi de devlete karşı çıkıyorlar. Kolay yağdı, çakırdır. Bir var yağdı, şey oldu. 5 lira.
Ahmet Teyne, Ahmet Teyne.
Her yolu gitseydin. Ben de parti gitsin, oraya parti xilaf bira.
Ha, evre versin.
Vurdu sahtı.
Ahmet Teyne, Ahmet Teyne. 5 dakika.
Ben toprak binalarını buranın.
Bisekine.
Ya depremden sonra konut yapıldı orada.
Konut yapıldı ha.
Evet.
66'da.
He.
Çocuksun da. Yine bu toprak binaların üzerinde oyun oynuyorduk. İle yatırdı, biz damların üzerinde oyun oynuyorduk.
Kışın he.
Sıra çıkıp bağırıyordu. Ulan bırakmayın sizi yatağa. Çocuk ne anlar yatmak.
Bir iki tane taş alacağım bu köyden, götüreyim kendimle.
Öyle.
Ulan buralar Hacı Ömergil'in evi buraydı. Faikgil'in de buraydı.
Faik'in evi burasıydı. Ha, o değirmenin sahibi Faik'in evi burası.
Ha bu boşluk diye.
Ha buydu he.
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 Hacı Ömer'in de burasıydı. İkisi ortaktılar biliyor musun?
He.
Ortak değirmen yapmış.
He.
Ya ki Faik tekrar. Buradaki değil dokora da ha.
He rastı Allah.
Sen Kürtçe ne öğrendin?
Bizim anamız babamız Kürttür. Çok konuşmadılar bizle ama biz kendi kendimize öğrendik.
Allah Allah.
He. Ez şeş zamandı zanım şeş.
Ha. Bizim Bursa'ya gittiler. Benim amcam oğlu
He.
Kürtçe konuşmuyordu. Ya niye? Niye Kürtçe konuşmuyorsun? İşte
Geçerli bir değil dedi he.
terli değil.
He.
Ya biraz çamur bir şey. Ya buraya da Değirmencinin evini yapmıştı. Faik.
He.
Ağaydı, ağaydı Ali Ağagil. Köy büyüktü. Köy şimdi küçük oldu.
He, küçük olmuş.
He, küçük oldu. Biz de işte çocuklar karşı Avrupa'ya gitti. Biz yaşlandık burada.
Çocuklar Avrupa'ya gitti he.
Ya. Birisi cezası vardı gitti.
He.
Birisi de okudu. Kızlar bırakmıyor okuyor.
He valla.
Bir
He.
Amına gelsin, amına gir.
Gittin mi çocukların yanına?
He.
Gittin mi hiç çocukların yanına Avrupa'ya?
Ya bu sefer gittim ben canıma da sıkıldı.
Sıkıldı he?
Ya gittim ya peşine göremiyorum.
He, he.
Peki insan geçmiş ne Amerika. Amerika 30 devlet onun simgesinde de dünyayı sömürüp bir de kameri devlet çıkacak. 1 milyon lira gelsin.
Peki bu eskiden bu köyde dere mi varmış halo?
Dere bu tarafta.
Yani o şey
O gün dere yağmur yağdı yağdı dere coştu, ben ineğini getirdim.
senin ineğini götürdü he?
O kadar.
Altı tane biri gitti biri geçti. O derine kanalı bu.
Değirmenin kanalıdır he?
He. Buna su gelir, burada dönüyordu. Bu aşağı köylere su gidiyor.
Bu eskiden değirmencilik işlerini de Ermeniler yapıyormuş sanki halo.
Ya Ermenileri biliyor musun? Ata Ermeniler bu yerleşen onların
He.
Doğu Kilise.
He valla.
Ya Doğu Ermeniler Ermeniler. Bizanslar da buradaymış.
Burada kalmış ha, Bizanslılar da kalmış.
Bizim var torun ismi onlardan kalma.
Peki inşallah.
Biz buradan geçiyoruz. O değirmen orada.
He.
Orayı kapalı, burada kanalı geçemez. Böyle bulandı.
Yedi yedi ha.
Ben kaldı bize.
Düşmeyin ha kızlar.
Ya biz Kurdo'nun torunlarıyız, düşer miyiz ya?
Ya sen Bedo'nun torunusun. Ne Kurdo'nun torunu?
Aynen Vedo'nun torunuyuz, doğru. Ama Kurdo'nun da torunuyuz da. Değirmenin borusu kalmış sadece.
Ama bu değirmen bunu götürüyor.
O yaptı, yaptı.
Değirmen burasıymış ha.
He.
Ey.
Burası var, taşları da zaten şey, taşları da orada ama bile doldurmuş.
Abudur ha.
Çocuklar yaptı. <laughs> Oynuyordu.
He valla.
Değirmen burası.
Değirmen de burası.
Su yok hiç.
Belki de dedemiz burada değirmeni çalıştırıyormuş zamanında. Onun emeği var.
Var.
3 nesil, 4 nesil sonra biz geldik buraya yetiştik.
Belki sizin değirmencilikte yapmış onlar.
He, dedemiz değirmeni de varmış burada. Arazileri de varmış burada. Büyük arazileri.
Yani arazi bura hep arazidir.
Ne?
Şimdi
Belki de bu araziler de onundur. Kızlar eğer sizinse sahip çıkın ha araziler ona göre şimdi.
ya, burada tarlaydı, ben babam dedi seyyar rastgele.
Su nereden geliyormuş dayı bu?
Su işte o yukarıdan. Böyle önce bu aşağıdaymış, yukarı almışlar.
Heh.
İşte su şimdi o arkadan gidiyor. Böyle artık değirmen iptal olmuş ya.
Heh.
Sonra
Dedemizin değirmeninin olduğu yerden taşlardan bir iki tane alıyoruz kendimize.
ama değirmen bir taşı var kırmışlar. Bak bu taş.
Onu alamayız, o çok büyük.
Ha.
Ha bu değirmenin taşlarıdır.
<laughs> He.
Eh. Kızlar siz de istemiyor musunuz değirmen taşı? Haydi bakalım.
Ahmet Gülen Hacı Kasım'ın torunu torunudur.
Evet.
Aynen.
Hacı Kasım'ın torunu torunu. Dördüncüyüm ben.
Aynen.
Ha bu dedemizin değirmeninin taşları.
Adı. 130 yıl geçirdim. Ben 70 yaşında. Ben babam da 70 yaşında öldü. Yani çevre
Değirmenden kalanlar bunlar.
Zelem alacak mısın taşlardan?
bu köyün ismi var ya Varto'da bir de hutbede hoca okuyormuş.
Heh.
Varto'nun böyle bir köyü var ki ne mahkemesi var, ne dosyası var, ne hırkızı var, ne iti var.
Heh.
Şimdi her pislik bizim köyde mevcut o.
Çok temiz bir köymüş yani.
Temiz bir köy he. Hutbede okuyor sonra bizim köylüler geçen birkaç sene önce hırsızlık yapmıştı. Cuma namazından çıktım ya sizin köy bir sabah hutbede öyle iyi okunuyordu. Şimdi en kötü bizim dünya değişti. Ya.
Heh. Vere vere. Evet çelo.
Tedbiri.
Çı?
Tedbiri.
Hiç bileyim. Tu çend salay?
Tedbiri ha bak.
9.
9 salay tu.
Fekala ismi.
Ava malate.
E.
Ava jabavete te.
E.
Kurtu iki.
Musa.
He?
Musa.
Musa.
Musa Musa.
Abla çarpı.
Ve bana diyor aşemeyim terör.
Çi buye? Ya.
He?
Hey. Musa abi de görek gidek. Kapat abi istiyorsan kamerayı.
He.
Musa abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.